Evet canlar, kazanım 60'tayız ve birinci sorumuzla başlıyoruz. A musluğu boş bir havuzu 6 saatte doldururken havuzun dibindeki B musluğu dolu havuzu 9 saatte boşaltıyormuş. A musluğu 2 saat aktıktan sonrasında B musluğu da açılırsa havuz toplam kaç saatte dolar diye sorulmuş bize. Canlar bu tür sorularda hani parça parça durumlar verilmiş ya, siz de parça parça inceleyin bunları. Önce şurada kesiyorum ben cümleyi. Yani 2 saat A musluğunu bir açalım. Şimdi bakın 1 saatte 1 bölü 6'lık kısmını doldurursa 2 saatte 2 çarpı 1 bölü 6'lık kısmını dolduracaktır. Yani A musluğu 2 saat aktığında havuzun 1 bölü 3'lük kısmı dolmuş oldu. Geriye 2 bölü 3'lük kalmış oldu. Yani bizim geriye kalan işimize bakacağız şimdi. B musluğu da açılıyor canlar. A ile ikisi birlikte çalışıyorlar. Yani diyoruz ki boş bir havuzu 6 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 6'lık bir katkısı olacaktır. Şimdi buraya dikkat, B musluğunu çalıştırırken artı demiyoruz, boşaltma olduğu için buraya 1 bölü 9 şeklinde yapıyoruz. Yani havuzun tamamını 9 saatte boşaltıyorsa 1 saatte 1 bölü 9'unu boşaltır. Bu dolduruyor, bu boşaltıyor. İkisi birlikte çalışması bu şekilde olacaktır. Şuraya çarpı x diyelim. Artık 2 bölü 3'lük kısmı kalmıştı, hatırlayın. Şunu 3 ile genişlettim, bunu 2 ile genişlettim. Bakın yukarısı 1 oldu, aşağısı bu oldu. Çarpı x yanında x şöyle olsun. Canlar şunlar da sadeleşti. İçler dışlardan x'imiz buradan 12 geldi. Havuz toplamı sorulmuş tabi, en başta bir de A'nın doldurduğu vardı. Sonra her ikisinin durumu vardı. Bakın her ikisi 12 saatte, A tek başına da 2 saatte. Bunun toplamı 14 gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda bir havuzu dolduran bir musluk saatte 20 ton, boşaltan başka bir musluk ise saatte 24 ton su akıtmaktaymış. 120 tonluk bu havuz dolu iken iki musluk aynı anda açılırsa kaç saatte boşalırmış onu soruyor bize. Canlar bakın farkındaysanız 1 saatte 20 ton dolarken 1 saatte aynı saat içerisinde 24 ton boşaltılmış oluyormuş. O zaman biz şimdi şöyle mi diyelim? Yani 1 saatte 4 ton boşaltılmış olacaktır. O zaman canlar 120 tonlu gelip 4'e bölerseniz cevabın 30 saat olduğunu görürüz. Üçüncü sorumuzda şekildeki havuzu A, B muslukları sırasıyla 6 ve 9 saatte doldururken C musluğu dolu havuzu 12 saatte boşaltıyormuş. A, B ve C muslukları sırasıyla ikişer saat arayla açılırsa havuz toplam kaç saatte dolar diye sorulmuş. Canlar bakın yine burada olay sıralaması var, sırayla yapabiliriz. Öncelikle A açılıyor. A açıldığında bakın ilk önce A 2 saat bir çalışacak. Çünkü 2 saat tek başına çalışacak, peşine B açılacakmış. Önce A'yı 1 saat çalıştıralım.
1 saatte bakın 1 bölü 6'lık kısmı dolarsa 2 saatte 2 bölü 6'dan 1 bölü 3'lük kısmı dolar. Bu sadece şu anda A'nın doldurduğu. Şimdi artık A'nın yanına kim geldi? Bir de B geldi bakın. Her ikisi de çalışacağı için ortak parantezde 2 ile çarpıyorum. Bakalım şunu 3 ile genişlettim. Bunu 2 ile genişlettim. Yukarısı 5, 10 bölü 18 sadeleşirse de 2 ile sadeleştik 5 bölü 9. Bu da A ve B'nin şu anda doldurdukları. Daha sonra da canlar artık hani buradan da 2 saat çalıştılar. Bundan sonrasında 3'ü birlikte çalışmaya devam ediyorlar. Yani 1 bölü 6 artı 1 bölü 9 eksi diyoruz çünkü diğeri boşaltıyor. Şimdi biz burada bu 3'ü çalıştığında ne kadar çalışırlarsa şurayı bilmiyoruz. Şimdi bakın burayı nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız canlar. Önce 1 bölü 3 bir dolmuştu. Ardından 5 bölü 9 dolmuştu. Yani 1 bölü 3 artı 1 bölü 5 bölü 9 dedim. Şunu 3 ile genişlettiğimde bakın 4 8 bölü 9'unun dolmuş olduğunu göreceksiniz. Yani biz şu iki durumda 8 bölü 9'luk kısmı doldurduysak artık bu son duruma 1 bölü 9'luk durum kalmış olacaktır. 36 da eşitleyebiliriz. Şu şekilde genişletelim. Bakın 17x bölü 36 eşittir 1 bölü 9. Şunlar sadeleşsin 1'e 4 olsun. İçler dışlardan 7x eşittir 4. X eşittir 7, 4 bölü 7 gelmiş oldu. Şimdi tabi önceki ikiler de var. Hatırlatalım. Şimdi bu önceki ikiler var. Bir de bu en son 3'ü birlikte çalıştığında 4 bölü 7 sürede tamamlayabildiler. Artı 4 de önceden vardı. Bakın şunu 7 ile genişletiyorum. 28, 32 bölü 7 gelmiş oluyor cevabımız. Son sorumuzda canlar, bir havuzu iki musluktan birincisi havuzun 1 bölü 5'ini 3 saatte doldururken canlar 1 bölü 5'ini o 3 saatte dolduruyorsa tamamını mantıken 15 saatte doldurur. İkincisi de havuzun 1 bölü 3'ünü 10 saatte boşaltıyormuş. 1 bölü 3'ünü 10 saatte boşaltıyorsa tamamını 30 saatte boşaltır. Havuz boşken iki musluk birlikte açılırsa havuz kaç saatte dolar diye sorulmuş. 1 bölü 5 doldurandı. 1 bölü 30 boşaltan da eksi dedik. Bunlar ikisi birlikte çalışınca havuzun tamamı kaç saatte dolar diye sorulmuş. 2 ile genişlettim. Bakın x bölü 30 eşittir 1. X'imiz buradan 30 gelmiş oldu.